Şunu şuraya yatıralım. Oha! Canım acıyor lan. Canım acıyor lan. Canım yapmayın lan. Yapmayın lan.
Beceriksizler. Evet. Onlarca yaralı var. Nerede bu ambulans? He? Hala gelmedi mi?
Ambulans gelmedi komutanım ama seyyar tuvaletler geldi.
He. İyi. O zaman yaralıları seyyar tuvaletlere sokup idrar örneği alın. Manyak asker. Yaralıları hastaneye seyyar tuvalette götürürsen ne olur?
Pisi pisine ölmüş olurlar komutanım.
Niye bütün manyaklarla ben uğraşıyorum? Nerede bu Yusuf uzman?
Şurada yatıyor komutanım.
Ah, ah! Biz burada kendimizi parçalayalım, beyefendi burada yan gelip yatsın.
Yaralıyız herhalde komutanım.
Hı. Demek yaralısın. Ambulans da yok. Ne yapacağız? Kim hayat öpücüğü yapmasını biliyor?
Öpücük mü? Ben her türlüsünden anlarım komutanım.
Güzel. Yusuf uzmana hayat öpücüğü yap.
Yap. Gel, gel. Sıkıysa yap. Yap, ondan sonra görelim bakalım askerliğin bitiyor mu?
Asıl yapmazsan bitmeyecek askerliğin.
Yap. 1 trilyona kadar da taymatını öğren, öyle yapamam.
O neden ama ya?
Çapak tayarken içine yarar.
Yap.
Ben yapmasını biliyorum hayat öpücüğü de yanaktan yapılanını biliyorum. Yanaktan istiyorsanız yapayım. He? İstiyor musunuz? Öpeyim geçsin.
Tamam. Yap.
Yap. Hadi gel öp. Görelim bakalım. Hadi sıkıysa gel. Gel. Buradayım, gel öp. Hadi. Hadi. Ne yapıyorsun asker? Dolu bağla şunu. Dolu bağla. Bu askerlik bitmez yoksa. Ha?
Hadi hadi.
Ha.
Evet komutanım, bağladık. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi yavaş yavaş beni kaldırıyordun.
Emredersiniz komutanım.
Hadi göreyim.
Asker! Afetzedelere ayırdığımız erzağı ne yaptın?
Anam! Hayırdır komutanım, siz sormazdınız böyle.
Yedin değil mi manyak herif?
Yedim komutanım. Ama kara günler için biraz ayırdım.
Bundan daha kara gün olur mu?
Şimdi de bırakın artık. Aa! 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 Ne yaptın asker?
Emrettiğiniz gibi bıraktım komutanım.
Ah! Aferin evladım. Çok iyi yaptı.
Ne yaptın sen? Tosun, moron tosun.
Bakayım komutanım. Komutanım çok önemli bir şey yok. Buraya çiğnenmiş ekmek birebir. Ondan biraz koyalım geçer gider.
Olur hadi gel. Hadi gittiğine de gel yapıttıralım.
Emredersiniz komutanım.
Ne emri evladım, rica benimkiti. Ha. Aferin de. Aa.